Merhaba değerli anne babalar. İstem Koleji Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölümü olarak ihtiyaç duyulan konularla sizlerle birlikteyiz. Hepimizin bildiği gibi lise ve üniversite sınavlarına hazırlanan öğrencilerimiz yoğun bir tempoyla çalışmaya devam ediyorlar. Çalışmalarını deneme sınavlarıyla ölçüp değerlendirerek yol haritalarını çiziyorlar. Tüm bunları yaparken de akranları, öğretmenleri, aileleriyle iletişimleri öğrencilerimiz için birer dış motivasyon kaynağı oluyor. Bu iletişim dili onları bazen pozitif yönde etkilerken, motive ederken bazen de negatif yönde etkileyebiliyor. İletişim esnasında kullandığımız dile dikkat etmediğimizde bu durum öğrencilerimizin kaygılarını tetikleyebiliyor. Aynı zamanda öğrencilerimizin özgüven, özsaygı, özşefkat temelli duygularını da zedeleyebiliyor. Bu sebeple aile ve okul ortak yaklaşım oluşturmak adına kaygı nedir, sınav kaygısı nedir, kaygı durumlarında ailenin yaklaşımı nasıl olmalıdır ya da kaygıya sebep olan anne baba tutumları nelerdir gibi konularla İstem Anne Baba Okulu kapsamında ailelere rehber videolarımızla sizlerle olacağız. Çocuklarımızı işbirliği içinde hedeflerine ulaştırmak dileğiyle.